Orada şey kutlama var herhalde şu an.
Evet, gösteri var.
Gösteri yapıyorlar. Akşam şeylerle. Bunlar da bugün praznik bayram olması lazım değil mi? Demin çünkü praznike. Nedir şey mi? Çocuk bayramı mı?
Evet.
Bizdeki gibi. Ay ay ay.
Çocuklar için bahar bitti, okullar kapandı, yaz geldi, çocukları şenlendiriyorlar.
Maşallah maşallah. Bahar, okullar kapanıyor. Evet. Evet, evet, evet. Bak yerlere şey yapıyorlar. Evet. Evet. <laughs> Şimdi <laughs> bugün daha mükemmel oldu. Farkındaysan. Şuna bak. Hani dün gerçekten şey yapmıştık ya. Kardeşime diyorum. Hani virüsle alakalı bir bilgilendirme yaptık. Yani işte bu şimdi yani bunu daha iyi izleyebilirler. Daha iyi görebilirler. <laughs> Her şey alenen alenen ortada. Yani fevkalade bakabilirler yani. Arkadaşlarımıza buradan güzel canlı canlı izletiyoruz. Ya dediğim gibi işte buraya bu korona virüs dediğimiz hani o virüs ya uğramamış, Ukrayna'da yok.
Teğet geçmiş.
<laughs> Teğet geçmiş. Bizim hani zamanında Sayın Cumhurbaşkanımızın ekonomiyle ilgili o kriz olduğu dönemde teğet geçer demişti.
Evet.
Aynen burada da samimiyetimle diyorum. Şöyle baktığımızda buyurun işte izleyin, bakın. Yani fevkalade görüyoruz. İşte <laughs> buralarda virüs falan yok. Yani herkes maske filan iş, yani onlarla ilgili bir şey yok. Böyle bir kimse onu <laughs> beklemesin. Bakın görüyorsunuz herkes iç içe, dip dibe, yan yana. Şimdi bunlar bak bak ağız ağza konuşmalar yapıyorlar. Yani fevkalade hani şimdi bu söylediğim gibi ben hani dün konuştum zaten. Bu konuşmam özellikle hani bunları yani yansıtıyordu. Kardeşime ciddi açıklamalarda bulundum.
Barış'a.
Ondan dolayı hani ciddi açıklamalarda bulundum. Ve şunu özellikle söylemek istedim. Yani bu virüs bilim kurulu üyelerimize de Türkiye'de çağrıda bulundum özellikle. Ya bu bilim kurulu üyelerimiz şimdi buraları araştırmıyor mu? Yani bu virüsün yapısı burada daha mı farklı? Hani Ukrayna'da çok mu farklı? Ben merak ediyorum. Acaba yeşili daha fazla da bu virüsü bunlar mı yutuyor? Yani hani virüsü bu şey mi çekiyor? Ağaçlarımız hani doğal olarak pislik şeyleri çekiyor ama haliyle. Yani bakıyorum. Maşallah her yer güllük gülistanlık. Yürüyelim gel. Yani bakalım. Bakıyorsun her şey. Buyur. Var mı bir tane yani şey? Hocam. Yani bir tane şey var mı? Gel. Yani görüyorsun, al buyur. Yani şurayı çekmeni istiyorum. Şöyle şöyle bu tarafa. Bak. Şöyle geç, böyle al. Ha. Ha, görüyorsun. Ha, fevkalade dön. Lütfen gel. Yani burada kuşlar maşallah iç içe.
Aileleriyle beraberler fevkalade. Yani şey yok. Hani özellikle onu söylemek istiyorum. Yani ya bundan dün bahsetmiştik. Yani ben gerçekten bunu anlamakta şey yapıyorum. Ve inan dün akşam biz bir yere gittik. Eğlence hani mekanıydı. Böyle insanlar aileleriyle gelmişler, eğleniyorlar, muhabbet ediyorlar, şarkı türkü okuyorlar, söylüyorlar. Karaoke yani bir orada Manhattan diye bir yere gittik.
Restoran, karaoke, yemek yiyorlar.
Evet.
Hem gönlü ise ayrı geçip şarkı söylüyor.
Yani ben bakıyorum yani insanlar dip dibe her türlü eğlence mekanlarında. Yani bunların söylediğim gibi eğer insan olarak aynı insan yapısına sahipsek ya neden bizdeki hani kapanma daha bitmiyor turizm ülkesi olarak, anlatabiliyor muyum? Neden bu ekonomimizi hani birileri hala saldırı içerisinde oluyor? Neden bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bir önceki başkanı Trump dahi güvenmediği bu Dünya Sağlık Örgütü'ne bu kadar güvenip ne yaptırımı yani yapıyor? Ben bunu anlamış <laughs> değilim yani. Belarus'ta da tabii kendi fabrika var, oraya gidiyorum. Orada zaten adam hiç inanmıyordu. Devlet başkanı inanmadı. Adama onun için orada bir ihtilal yapmak istediler. Samimiyetimle diyorum. Hiç orada virüs olduğundan beri açıktı. Ama sanki bunu artık şu dönemlerde bu 1,5 yıl oldu. Artık buna göre hani tedbir alınması gerektiğini düşünüyorum. İş yerlerimizin tamamen açılmasını istiyorum. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza, özellikle bilim kurulu üyelerimize buradan sesleniyorum. Hocalarımıza. Ya kıymetli hocalarım, biz size inanıyoruz, güveniyoruz, seviyoruz, sayıyoruz. Yani bilimsel çalışmalarınıza saygı duyuyoruz, hürmet ediyoruz. Ama siz de ya şunu bir açıklayın bize ya. Ya bunu bir açıklayın, biz öğrenelim ya. Bu profesörlerden bunu öğrenelim ya. Gerçek diyorum yani. Ben buna bir anlam veremiyorum. Hani samimiyetimle diyorum. Samimiyetimle diyorum yani buna anlam veremiyorum. Bu nedir yani? Hani şunlara bak. Ya bunlar eğer insansa aynı insan şeyinden soyundan gelmiyor muyuz? Farklı biyonik mi bu insanlar? Bunlara virüs işlemiyor mu? Bu koronavirüs burada çok farklı bir şeye mi bürünmüş ya? Bizde daha mı farklı versiyonları var? Onun için bunu anlayamıyorum. Lütfen artık insan aklıyla oynamasınlar. İnsanların beyniyle oynamasınlar. İnsanların ekmeğiyle oynamasınlar. Türkiye'yi zaten seven devlet yok. Etrafımız düşmanlarla kaplı. Ben burada yöneticilerimize, bakanlarımıza, cumhurbaşkanımıza özellikle çağrıda bulunuyorum. Eğer bu devletler bizim dibimizde komşumuz böyle yani davranıyorsa, bu şekilde tedbir almışlarsa biz niye almıyoruz? Sebep ne? Neyi bekliyoruz da? Hiçbir virüs, burada açık söylüyorum, aşıyla hallolmamıştır. Toplumsal bağışıklıkla, tarihi geçmişlerine hep baktım, hep okudum, hep araştırdım. Samimiyetimle diyorum. Onun için yüreğim kaldırmıyor. O kadar insanlar etrafımıza geliyor. Ya başkanım ekmeğimiz yok diyor. Başkanım iş yerimiz kapalı, buna bir yardımcı olun diyor. Görüşün. Ya bunu biz yaşıyoruz. Çevremizde Dostlarımızdan yaşıyoruz. Problem yaşayan insanlardan yaşıyoruz. Çekini ödeyememiş, senedini ödeyememiş, problem yaşayan, ailesinden ayrı kalmış, şu an yuvaları dağılmış birçok insanları göz önüne getirmek lazım. Adam virüsten ölmüyor, inanır mısın? Şu anki ekonomik krizden ölüyor. Ekonomik bir takım sıkıntılarından ölüyor. Çocuğuna ekmek götüremiyor, çocuğuna bir şey alamamanın, bir üstüne bahar gelmiş giysi alamamanın sıkıntısını yaşıyor. Bunları göz ardı edemeyiz. Yöneticilerimiz göz ardı edemez. Biz siyasetçiler olarak, politika yapan insanlar olarak, yönetmeye talip olan insanlar olarak bunların altından, hiçbir bu vebalin altından kalkamazsınız. Açık söylüyorum. Bunu bilim insanlarına buradan özellikle sesleniyorum. Bunu bir açıklaması vardır. Bunu bir açıklayın bize. Bana açıklamalarını istiyorum dostlarıma, kardeşlerim adına, milletim adına soruyorum bunu. Bu nedir yani? Daha neyi bekliyoruz? Daha neyi bekliyoruz? Turizm ülkesiyiz. Binlerce, milyonlarca insan şu an işsiz. Yazık günah. Herkesin keyfi alem içerisinde, sefa içerisinde. Yazık günahtır. Ben buradan selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Süratle bu tedbirin alınmasını istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nü de buradan boykot ediyorum ve hiç güvenmiyorum. Kimlerin uşaklığını yaptığı, küresel güçlerin elinde olduğunu adımız kadar eminiz. Selamlar, saygılar sunuyorum.